Evet, merhabalar. Yine dünyada bir ilk otomobil anlatıcısı farkıyla Ford'un Tourneo Connect modeli karşımızda. Ama tasarım detaylarına dikkatlice baktığımızda Volkswagen Caddy'yi net bir şekilde görebiliriz ki zaten özellikle yan silüetten Caddy'yi, hatta arka grupta tamamen stop lambasının iç tasarımı değişse de Volkswagen Caddy'yi görüyoruz. Bu anlamda artık Ford'un ve Volkswagen'in ticari ortaklığının ilk resmi ürünü olarak karşımıza çıkmış oluyor Caddy ve Tourneo ikilisi. Burada 7 kişilik oturma grubuyla beraber ürünün kullanışlılığı ile ilgili görselleri görüyoruz. Ön yüzünde Ford'un kendine has tasarım çizgileri yine karşımızda. Özellikle son dönemde Ford modellerinde, özellikle pick-up versiyonlarında gördüğümüz bu ızgara ve far grubu burada da yerini almış gibi gözüküyor. Ön yüz anlamında Caddy ile farklılaşmış durumda. Bu da yine ürünü yeterli görsel özgünlüğe kavuşturmuş gibi gözüküyor. Burada aktif paketli ürünün görsellerini görüyoruz ki zaten dış çamurluk giydirmeleri gibi detaylarla beraber hafif bir crossover kimliğini taşıdığını görüyoruz. Bu segmentte özellikle Peugeot Rifter'la beraber böyle bir algı oluştu. Yani SUV'lere de alternatif bir ürün olarak karşımıza çıkmış oluyor. İç mekana geçtiğimizde de yine çoğu parçanın Volkswagen Caddy ile ortak olduğunu görebiliriz. Direksiyondaki düğme grupları, ana gösterge yapısı bu anlamda kardeşi olan Caddy ile birebir aynı kullanılmış ama tasarım noktasında havalandırma ızgaraları, direksiyon göbeği, gösterge gibi noktalarda marka kendine özgü tasarım detaylarını kullanmaya devam etmiş. Volkswagen ve Ford'un ticari ürünlerdeki kardeşliği konusunda sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Tourneo'nun tasarımını nasıl buldunuz? Caddy ile ortak bir yolda ilerlemesi sizce Ford için doğru bir hamle mi? Sizlerin de bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.